Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle takipçi haritalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz üzere yine Facebook sayfam üzerinden gelen bir map'i oynamıştık. Ve yine her zamanki gibi Facebook sayfamdan gelen map'leri oynamaya devam ediyorum. Siz de kendi map'lerinizi oynamamı istiyorsanız Facebook sayfama göndermeyi unutmayın. Facebook sayfamda videonun açıklama kısmında bulunuyor. Ayrıca ne kadar çok merdiven savaşları istediğinizde bu videodaki like sayısına göre belirtin. Merdiven savaşlarının yeni map'i yapıldı ve yakın bir zaman içerisinde yeniden başlamayı düşünüyorum. Ayrıyetten ikinci bir duyurum daha var. Facebook grubum açıldı arkadaşlar. Facebook grubuma da girmek için videonun açıklama kısmındaki Demirland'in linkine tıklayabilirsiniz. Orada böyle caps'ler var, muhabbetler var, eğlenceler var. Mutlaka hepinizi oraya da bekliyorum. İkinci duyurumda biliyorsunuz takipçi haritalarını çok seviyorsunuz. Haftada 2 tane yükleyebilirim ama hala tam kararsız kaldım. Haftada ikinci bir takipçi haritaları bölümünde istiyorsanız bunu mutlaka like sayısında belirtin dediğim gibi. Çünkü cidden sevdiğiniz bir seri. En son kaç like vardı? Yaklaşık 1500 like mı ne vardı en son yüklediğim takipçi haritalarında. Buna da böyle like atarsanız çok iyi olur. Şimdi yapan Pro Shock TR'ymiş. Teşekkür ederim. Ve ayrıyetten bir dakika. Tamamdır, geldim. Şimdi Ramazan kutlamaları falan var. Haliyle kutlama falan yaptıklarına şarkı falan çalıyorlar. Mikrofonda öyle müthiş bir şeye sahip ki, teknolojiye sahip ki en uzaktaki sesi bile kapabiliyor. Neyse. Hemen devam edelim. Bu harita Ulaş Demir için yapılmıştır. İnşallah beğenirsin. Bu kitap bittiğinde yazmaya başladım. Map bittiğinde kitabı yazmaya başlamış anladığım kadarıyla. 3 ayını almış bu map ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalın adı Mantıksız Oyun. Mantıksız Oyun'a abone olabilirsiniz. Sadece click kırabilirsin. GM1 hile yapmak yokmuş. Game mode alınca galiba otomatik olarak Game Mode Survivor alıyormuş direkt. Spawn point falan çekmene gerek yok. Kendi otomatik oluyor. İyi şanslar, iyi eğlenceler. Teşekkürler. 1.8.7'de oyna yoksa harita çalışmaz. Null yazar, saçma çukurlar oluşur. Şimdi ben 1.8'de oynuyorum. Ve yazılar galiba düzgün. Sadece şuradaki bloklarda sorun vardır anladığım kadarıyla. Hemen deneyelim o zaman. Aa, niye bu dondu? <laughs> İnternetin yavaş diyorsun. Tamam. O zaman şöyle bir dakika, hop olmadı. Şöyle game mode 1 yapalım abi. Evet. Bu arada mekanizması galiba çalışmıyor anladığım kadarıyla. Gene de emek harcamış. Teşekkür ederim kendisine. Yani böyle bir map'i kendi yapmış en azından. En önemlisi o. Galiba sırasıyla girmeliyim. Bulabilirsem bulacağım. A Clay. Minecraft niye takıldın? Evet. Elması mı bulacaktık amaç? Ana. Evet. Elması bulmakmış. Koydum. Evet, elmasmış. Mob Arena. Beklemedesiniz. Kanalım Mantıksız Oyun. Şalteri çek ve oyuna başla. Bu bölümde 30 kişi gebertmen lazım. Kaç kişi geberttiğine taba basarak öğrenebilirsin. Bu bölümden 100 lira kazanacaksın. Eşyaları chest'e koy. İyi şanslar. Ay pardon, eşyaları chest'ten al. İyi şanslar.
Ulaş'ın son moda pantolonu, Nike ayakkabısı, Ulaş'ın kaskı, Ulaş'ın zırhı. Güzel bir espri şeyi de varmış kendisinin. Teşekkür ediyorum. Harbiden dalga geçmiyorum şu anda. Ulaş'ın oku, Ulaş'ın yayı, Ulaş'ın parlayan kılıcı, Ulaş'ın elması deseydin çok daha tatlı olabilirdi. Gelin bakayım. Öldük. Bir dakika ya, bizim üstümüzde Protection 4 set var. Kasması imkansız gibi bir şey. Kasmak nereden çıktı? Ölmek. Gelin. Gelin. Anam. Pompalar. Pompalıyorlar. <laughs> Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Dur. Dur. Evet arkadaşlar. Şimdi PvP Pro'su Ulaş. Evet. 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 Şu anda müthiş PvP'imle. Evet. Oh yeah. Şimdi bir dakika. Katniss yapacağım. Evet. Evet. Müthiş. Katniss yaptım arkadaşlar. Neyse. <clears throat> Tamam, artık ciddi olabilirim. Labirent. Evet. O zaman şimdi şöyle bir şey yapalım. Zıplaya zıplaya. Üstü keşke kapatsaydım var ya, çok zor bir şey olurdu. Labirent olurdu. Şura mı? Hayır. Aa, şura şura. Kendimi şu an şeyde hissettim. Küçükken Hugo vardı. Hugo böyle parkura girerdi. Parkur değil pardon. Labirente girerdi. Labirentten çıkarmaya çalışırdık. Sevgilisine ulaştırmaya çalışırdık. Burada da bitti. Bence kısa bir map olacak ama neyse. Parkur. Şöyle şöyle. Evet. Ölmedim. Nasıl çıkacağım yukarı kardeş? Tamamdır. Bir daha yukarı çıkalım o zaman. Hay. Şöyle. Game mode 0. Tamamdır. Bir daha atla abi. Ha. Spawn point matikmiş bu. Ama kardeş, spawn point çekmedi, söyleyeyim sana. Gene çekmedi kardeş. Ha. Aman tanrım. Spawn point aslında çekmeye de gerek yok. Kolay bir parkur. Şimdi anında düştü. Ne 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 ne. Dur bakayım. Hop. Kardeş. Bu da böyle. Bu ne? Son map bitince girersen sevinirim. Map hakkındaki düşünceler nedir? Neler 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 neler. Hem <clears throat> bitti galiba. Öncelikle map'in kimin yaptığını tam olarak bilmiyorum adını. Ya bakayım, burada yazıyordu galiba. Bir dakika, map'in adı yazıyordu şurada. Map'i yapan kişinin adı.
ProShock TR galiba, tam telaffuz edemedim ama kendisine teşekkür ederim böyle bir map yaptığı için. Siz de böyle kendi maplerinizi oynamamı istiyorsanız Facebook sayfamı beğenip Facebook sayfamdan özel mesaj yoluyla kendi map'inizi atabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca haftada ikinci takipçi haritaları bölümünü istiyorsanız da bu videodaki like sayısına göre belirtebilirsiniz bunu. Kendinize iyi bakın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.